Fenerbahçe'ye para yağacak. Migros'la yapılan anlaşma yenileniyor. Yıllık üç milyon eurodan on yıllık anlaşma yapacaklar. otuz milyon eurodan bahsediyorum. Bunun üç yıllık parasını peşin olarak Migros vermeyi taahhüt ediyor. on milyon cepte. Adidas'la yapılacak anlaşma, forma anlaşması beş yıllık. Forma satış rakamının altı yüz elli binin üstünde olması kaydıyla yıllık kırk elli milyon euroluk bir gelirden bahsediyoruz. Kenan Evren Lisesi. Kenan Evren Lisesi'nin yanına bütün projelendirmeler yapılmış, izinler alınmış. Residence'lar ve ofisler yapılacak. Bununla alakalı da yüz milyon euroluk bir gelirden bahsediliyor. Ataşehir Basketbol Salonu'nun oraya yine aynı şekilde A V M ile alakalı çalışmalar var. Yine izinler alınmış. İnşaatının başlamasıyla yine bir yüz milyona yakın bir gelirden daha bahsedebiliriz. Dereağzı yıkılıyor. Dereağzı'na bir olimpiyat köyü yapılıyor. Bana sorarsan en önemlisi de Fenerbahçe Samandıra'nın karşısında Maltepe'de devlet tahsisli bir arazisi var. Samandıra'yı Maltepe'ye taşıyacak futbol akademisi olacak oranın ismi. Burada şantiyenin kurulumu başladı. Samandıra'yı futbol takımına, şey, kadın futbol takımına tahsis edeceklerini söylüyorlar ama bana sorarsan şey olabilir.
Yeni villalar görebiliriz orada.
Yani bu, bu bugün görmesek bile önümüzdeki dönemde çok da şaşırmam. Oranın imarını halledersin. Bir bakmışsın üç tane gökdelen çıkmış. Evler, residence'lar filan. Fenerbahçe bir üç yüz dört yüz milyon euroluk bir gelir elde etmiş.
Burada bir yanlışlık